Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'nun 80 günde devri alem başlıklı saha çalışması ile ilgili yaptığı basın açıklaması temalı yeni bir video çalışmamızla daha sizlerle beraberiz. CHP İl Başkanı Kaftancıoğlu 80 günde devri alem başlıklı saha çalışması hakkında basın toplantısı düzenledi. Kaftancıoğlu İstanbul genelinde yaptıkları ev ziyaretlerinde karşılaştıkları yoksulluğa vurgu yaptı. Kaftancıoğlu İstanbul'daki hanelerin %50.51'inin kapısının CHP'liler tarafından çalındığını ifade etti.
80 günde devre alem çalışmamızla birlikte İstanbul'daki 4.502.560 hanenin %50'sine, yani 2.273.754'ünün kapısına Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri tarafından gidildi ve zilleri çalındı. Bu 2,5 milyonun hanesinin kapısı çalındığında vatandaşımızı dinleyerek, gerçekliğini görerek vatandaşlarımızla bir takım sohbetler ve geri bildirimler gerçekleştirildi.
Kaftancıoğlu aile ziyaretlerinde en sık görülen sorunları ise temel ihtiyaçlara erişim, yoksullaşma, eğitim, işsizlik, gençler, kadınlar, göçmen, sığınmacı ve İstanbul'daki yabancı uyruklular, deprem gerçeği, kentsel dönüşüm, sağlık, yargı ve belirsizlik, madde kullanımı ve bağımlılık başlıklarıyla sıraladı. CHP İl Başkanı Kaftancıoğlu, vatandaşların siyasilerden ise ilgi ve alaka beklediğini dile getirdi.
80 günde devre alem dedik. Vatandaşa tesadüfen karşılaştığımız vatandaşa propaganda değil, bizzat gidip kapısını çalarak vatandaşı ziyaret dedik. Ha bu arada o kadar kıymetli ki değerli basın emekçileri, vatandaş artık kendisinin unutulmasından, geçtim dertlerinin tasalarının ortadan kaldırılması, çözülmesi, siyasiler, siyasetçiler tarafından, siyasi demeyeceğim, özellikle iktidardaki siyasetçiler tarafından hiç sorulmamasından, bir nasılsınız bile denilmemesinden o kadar rahatsız ki biz bunu sahada çok net deneyimledik.
Çok sayıda basın mensubunun iştirak ettiği toplantıda konuşan CHP İl Başkanı Kaftancıoğlu sandık güvenliği konusunda ise şunları söyledi.
Seçim ve sandık güvenliğine dair bizlerin İstanbul'da İstanbul modeli diye tariflediği, genel merkezimizin Ankara'da Millet İttifakı, özür dilerim, Altılı Masa paydaşlarıyla birlikte yaptığı seçim gününe kadar yapılacaklar.
Seçim günü sandıklar kapanıncaya kadar yapılacaklar. Sandıklar kapandıktan sonra yapılacaklar ve yapılacak görevlendirmeler seçim bittikten sonra yapılacaklar diyerek çalışmalar neler yapıyorsunuz değil, seçim ve sandık güvenliği çalışmalarımız da o puzzle'ın parçası gibi devam ediyor. Ve bu ta 1,5 yıl önceden başlamış bir şey. Örneğin şu anda biz İstanbul'da sandık görevlilerimizin, asil ve yedek sandık görevlilerimizin herhalde bugün aramalar yapılıyor değil mi? İlçe aramaları yapılıyor. Sonrasında eğitim olacak, avukat aramaları olacak. Nasıl dikkat ettiğimizi şöyle bir örnekle vereyim İstanbul'da. Örneğin seçim kurulu görevlileri her seçimde siyasi partilerde görevli olur. Biz İstanbul'da çıtayı o derece yukarıya taşımaya çalışıyoruz ki, çünkü her şeyin daha yukarısı vardır. Bütün seçim kurullarında bilişim okur yazarlığı olan görevlimiz olacak gibi. Yani bütün de bugünden en az ev çalışmalarında, ev ziyaretlerindeki kadar titizlik ve özen, hatta daha fazlası seçim ve sandık güvenliği konusunda İstanbul'da bizzat başında olduğumu bildiğim için Türkiye'de de gördüğüm ve çalışmaları genel merkezimizin bildiği için çok önemli bir başlık olarak devam ediyor. Vatandaşımızın içi rahat olsun. Sandık güvenliğine dair hiçbir şey yaşanmayacak. Bu kadar iddialı söylüyorum.
Kaftancıoğlu İstanbul'da kapılarını çaldıkları arasında KHK'lılar ve EYT'liler de olduğunu dile getirerek vatandaşın artık derhal seçim istediğini belirtti.
Bir kere biz İstanbul'da kapıları hangi şekilde ve hangi yöntemle çalacağımızı kısaca özetledim. Neydi? Her 400 haneye bir öbek sorumlumuz var. Bu öbek sorumlumuz kendisi milletvekillerimizle, belediye başkanımız, ilçe başkanlarımızla birlikte çalıyor. Dolayısıyla İstanbul'da yaşayan, o hanelerde oturan KHK'lılar ve EYT'liler de olduğuna göre dolayısıyla çalınan kapılar da karşımıza da çıkıyor. Onu söyleyebilirim. Erken seçim bekliyor muyum? Benim erken seçim kişisel olarak bekleyip beklemememin bir önemi yok. Seçim kararı verecek olan bugün iktidar yönetecekler. Ama bildiğim başka bir şey var. Vatandaş artık derhal seçim diyor. Vatandaş diyor ki artık benim bu sorunlarımın bitmesi için bu iktidarın gitmesi ve benim sorunlarımı gören, çözecek olan kendisi değil, beni zenginleştirecek olan bir iktidar gelsin diyor. Erken seçim kararı alacaklar, alırlar almazlar ama vatandaş derhal seçim istiyor. Çünkü vatandaş o kaygı durumundan, Bir iktidar değişikliği olmadan düzelemeyeceğini, bu ülkenin kötü giden ekonomisinin bir iktidar değişikliği olmadan düzelemeyeceğini görüyor ve bunu bekliyor. Teşekkür ederim.
Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı konusunda ise Kaftancıoğlu adayın henüz açıklanmamasını taktiksel bir gerekçe olarak niteleyerek Millet İttifakı adayının Türkiye Cumhuriyeti'nin 13. Cumhurbaşkanı olacağını dile getirdi.
Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin altılı masanın adayı altılı masa karar verdiği zaman stratejik bir şekilde doğru zamanda açıklanacaktır. Sahada elbette zaman zaman oluyor vatandaşlarımızdan işte şu kişi aday olsun, bu kişi aday olsun, o kişi aday olsun ya da olmasın diye hani siz aday olun diyenler bile oluyor. Yani bunu şundan dolayı söylüyorum. Sahada vatandaşın bu tip dilek temennileri oluyor ama orada asıl mesele vatandaş kimin aday olacağından ziyade bu dertlerimi kim aday olursa olsun doğru bir bakışla seçimi kazansın ve benim derdimi çözsün önceliği var. Yani sahada şöyle bir tartışma yok. Bir kere onu söyleyeyim. Hiç çaldığımız bir kapıda ama o aday olsun, o olmasın vesaire. Sahada ben o kadar çok şundan dolayı mutlu oluyorum ki ne mutlu ki Cumhuriyet Halk Partisi'nde ve ne mutlu ki demokrasiyi savunan partilerde ismi geçen bir sürü aday var. Bakın bu çok kıymetli bir şey. Ya da insanların aday olarak görmek istediği başarılı figürler var. Ama vatandaşın ilgisi ya da bu konuya sorusu sadece bu kadar. Onun dışında asıl bu anlattığım dertleriyle dertleniyorlar diyebilirim. Aday hala açıklanmadı dediniz. Adaylar zaten açıklanmaz. Yani şöyle, hep bu da tartıştırılıyor. Buna dair de birkaç cümle söylemek isterim. Değerli arkadaşlar, ortada seçim belli değil, yok. Tarih verilmemiş. Seçim belli olmadan ya da tarih verilmeden niye acaba bugünün iktidardakileri sürekli adayınız kim, adayınız kim, adayınız kim? Siyaset biraz inanma, sahada çalışma, biraz da strateji işidir. O konuda Altılı Masa'da Cumhuriyet Halk Partisi de en doğru adayı en doğru zamanda açıklayacak ve emin olun bu ülkenin 13. Cumhurbaşkanı olacak o aday. Teşekkür ederim.